Geliyor.
Evet, Covid'den dolayı maskelerimizi çıkaramayacağımız için ön adımla pastamızı üfleyelim. Çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Afiyet olsun.
Sayın Başkan, teşekkürler.
Gününüz kutlu olsun.
Evet, böyle güzel bir günde hep birlikte olmak, aranmak, sorulmak, hatırlanmak çok güzel. İnşallah daha uzun yıllar hep birlikte sizler bu mumları üflersiniz, bu bayrağı layıkıyla taşırsınız. Hepinizin Gazeteciler Günü kutlu olsun. Bu arada sevgili kardeşime de çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ne güzel böyle bir günde aramızda olmak benim için de çok kıymetli.
Çok daha güzel günlerde hep birlikte olmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah.
Özgür, çok teşekkür ediyoruz kızım sana.
Özgür, çok teşekkür ediyoruz.
Aa, evet, Özgür sevgiler.
Çok sağ ol.
Uzaklardasın ama bizi unutmadığın için. Bu arada senin de Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz. Hem alaylı hem mektepli bir gazeteci olarak yarınlarımız için büyük umutlarımız var senden de. Unutmadığın, hatırladığın bu güzel jestin için hepimiz adına teşekkür ediyoruz sana da.
Evet.